Erdem? Hayırdır, ne oluyor? Bu ne?
Kızımızın ilk oyuncağı.
<laughs> İlahi Erdem. Daha şimdiden oyuncak mı alınır? Hem sen nereden biliyorsun kız olacağını?
Buramda güçlü bir his öyle diyor. Peygamber Efendimizin hayatını okuduğumdan beri hep kız çocuğum olsun diye hayal ettim. Peygamber Efendimiz biricik kızı Hazreti Fatma için babasının annesi diye hitap ediyor. Okuduğumda hem çok şaşırdım hem de çok hoşuma gitti. Düşünsene, koskoca peygamber kızı içeri girdiğinde ayağa kalkıp babasının annesi diye ona yer gösteriyor. Aralarındaki bu şefkatli hal beni çok etkiledi. Onların arasındaki bu hal ebediyete kadar bir öğüt bize. Fatma annemiz öksüzdü. Babasının yaşadığı onca acılara ortak oldu ve onu korudu. Acıya, hicrete, yokluğa, düşmanlıklara, saldırılara rağmen muhteşem bir şefkatle sevdiler birbirlerini. Bir babanın kızı için babasının annesi diye hitap etmesine şerh etmeye benim bile gönlümün gücü yetmedi Naciye. İşte ben de Yüce Allah'tan hep böyle hitap edebileceğim bir kız çocuğum olsun istedim hep. Öğüdüm ve şerhim olsun diye.
Seni çok seviyorum Erdem. İyi ki varsın. İyi ki hayatındayım.
Ben seninle varım gül bahçem. Ben seninle varım gülüm. Hadi yemeğini ye. Kızımıza da iyi bak. Ben şairlerle buluşacağım. Yeni gelen Süleyman Hoca'ya bir hoş geldin diyelim.
Tamam.